Evet. Kadro muhteşem. Hikaye yani teması ilgi çekici. İçine daldın mı çok güzel bir karakter anlatımı çıkar fakat bu yapım rezil. DiCaprio'nun oynadığı şu filme bakın. Filmi ilk izlediğiniz zaman pek bir şey anlamayacaksınız. Bir sürü uyuşturucu, cinsel zevkin tavan yaptığı bu filmde bunlar ne anlatmaya çalışıyor diyebilirsiniz. Sonra yeniden izlediğinizde filmdeki olay anlatım ve karakter sunumunun çok yerinde ve güzel olduğunu fark edersiniz. Evet, Don't Look Up ile bu filmi Evet, Don't Look Up ile bu filmi yakından Evet, Don't Look Up, Don't Look Up. Evet, Don't Look Up ile yakından alakası uzak. Evet, Don't Look Up ile yakından uzaktan alakası olmayan bu yapımı benzettim. Ama hangi açıdan benzettim? Hikayesini anlatım tarzı açısından benzettim. Evet, evde cinler dolaşıyor ve benim kameramı daha demin oynattılar. Şöyle bir soru geldi aklıma. Ben bu filmi ikinci kez izler miyim? Hayır. Çünkü filmde ne adam akıllı anlatılan bir karakter derinliği var, ne filmin olay hikayesi güzel değil. İlk başta bizi filmin içine atıp belirli kurallar ile bu filmi izlememizi zorluyorlar. Bu kurallar neler? Ünlü veya zengin olunca yanındaki kadını satmak, her zaman isyankar ve dediğim dedik bir ana karakter, onun yanında sözde herkesin iyiliğini düşünen fakat nedense kendi yararına çalışan ana karakter ve bu ana karakter son anda iyi tarafa geçip iyi birisi olur. Ve dünyanın sonu ya da ana karakterin beklenmedik çöküşü. Filmde hepsi fazlasıyla var ve ilgi çekici değil. Karakter anlatımında bir an düşüp bir an yükseliyor. Sanarsın ki karakterler bipolar hastalığına sahip. Onun dışında filmin pek bir ciddiyeti yok. Yani gerçekçi olan dünyanın sonu geliyor teması gerçek hayatta çok kullanıldı. Bu yüzden dünyanın sonu geliyor denildiğinde insanların pek de ciddiye alacaklarını sanmıyorum. Bu yüzden de ana karakterlerin ulan bunlar bunu niye ciddiye almıyorlar mottosunu pek de ciddiye almadım. Siz bir de bizim yaşadığımız yere gelin, göktaşı çarpacağını duyduğumuz anda göbek atarız. Bu yapım para için yapılmış demeyeceğim. Bariz onun için yapıldı fakat demek istediğim şu. Bu adamların işi bu ve para kazanmak zorundalar. Ama Matrix para için yapılırsa orada isyan başlar aga. Wachowski kardeşlere ihanet eden aptal bir feminist yüzünden güzelim seri mal oldu gözümde. Matrix'in ilk 3 filmiyle aklımda kalır ve güzel bir seri olarak kafamda kalır diyorlar. Ama canlar, ben bir işin tamamına bakarım. Bu işin başı ve sonu iyiyse benim için o iş iyidir. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşürüz canlar.